Kümese yuva yapmış bunlar. İznik'te bunlara sarıca diyorlar. Bakın o kanat çırpan kovanı serinletmek için kanat çırpıyor. Bunlar bir müddet sonra o gördüğünüz peteğin içindeki beyaz beyazlıklar yavru olacak. Oralardan yavru çıkartacaklar. Bakın nasıl kanat çırpıyor ki kovanı serinletmek için. Serin kalsın diye. Bunlar yaban arısı olarak geçiyor. Sarıca diyen var. Siz onlara ilişmediniz mi onlar gelip size bir rahatsızlık vermiyor. O yüzden ben de yuvalarını ellemedim. Onların da yavruları çıksın. Onlar da sonuçta bir can. Ama normalde bunları gören öldürür yani.